Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sefa. Bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in üçüncü bölümüyle beraberiz. Yanımda Salih var.
Evet arkadaşlar.
Demiştim ikinci bölümde, üçüncü bölümü ona çekeceğim demiştim. Aa, başlıyor. Gel şuraya gidelim, arkaya arkaya.
Artık nereye gidelim? Tamam.
Başladı. Gel.
Buraya mı?
Arkaya doğru gidelim. Şöyle ilerleyelim. Ne var diye bakalım. Şu küçük gemiye gidelim, gel. Parkurumuz çok kötü arkadaşlar.
bin iki de eh diyelim yani. bin iki o kadar da güzel değil.
Benimki iğrenç.
bin iki acayip iğrenç. Hemen düştüm.
Gidersem de arkadaşlar yavaş yavaş oluyor. Kendi yaptığım parkur map'ini çekebilirim. Kendim yaptım ellerimle. Ellerimle size hazırladım ve kılıç buldum.
Suyun altında bir chest vardı, ben öyle biliyorum.
Var. Ama bilgisayarlarda oluyor. Aa şu. Heh.
Bana eşya var mı orada?
Var.
Yok. Var mı?
Zırh falan var da kılıç yok.
Senin için sana kılıç olsun bu sefer de. Zırhları ben chest'e koy.
Aa bekle, gel gel. Bekle.
Zırhları chest'e koy.
Lan. Kaldım ben burada. Lan.
Zırhları chest'e koy. Adam mı geliyor lan? Adam geldi, adam geldi. Adam geldi abi.
Nerede?
Arkanda.
Bekle. Hallederim ben. Adam Türk be. Yok be, tek değil. At kafalı diyor. Keseyim adamı.
Bence kes. Kestin.
Adam çıkmaya çalışıyor.
Çıkamaz. Döverim ben onu. Yardıma geleyim.
Keseceğim, az kaldı. Gel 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 gel. Adam üzgün.
Kaf kafalığı varsa bana verelim.
Vur bana, vur vur.
Yetişebilsem. Şuraya doğru yürü.
Kestim.
Onda kılıç var mı?
Yokmuş be, adam fakir.
O sırada keşke ben de alırdım.
Bekle biraz dur. Şuraya doğru git.
Lan lan şuraya gidelim.
Hızlatayım. Sen beni hızlat.
Daha ben gelem vuramam. İçime kullan. Aa adam gördüm. Gel alak mı?
Uzakta mı?
Biraz. Şu kayalıkta.
Ya boş ver. Burada sandık vardı galiba.
Ben oraya gidiyorum.
Aa gel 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 gel. Kılıç çıkabilir.
Sandıktan kılıç çıkarsa benim. Chest'te bırak kılıcı.
Taş çıkarsa benim ama.
Tamam, taş çıkarsa senin.
Taş balta çıktı.
Bana versene.
Ben taş baltayı aldım, sana kılıcı bıraktım. Gel buraya al valla.
Neredesin?
Yukarıda. Çıkmayı biliyorsun herhalde değil mi? Oo ben çok şey demir sete yaklaştım. Oradan atladım. Sandığa geldin mi?
Geliyorum.
Sandığa koyuyorum.
Taş kıl işte tahta kılıcı değil mi?
Evet. Ben aşağı atlıyorum.
Böyle baca şunu alalım, şunu alalım.
Arkadaşlar galiba ben e, orayı biraz patlatmıştım. E, adını da ne koydum? Pro Blaze Parkur koydum. Onu biraz patlatmıştım.
Ana
Onu düzeltirim ve onu da çekerim. Kendi yaptığım parkur Minecraft'ta.
ben şu ben şu yere gideceğim.
Aa ortaya sandıklar yenilendi ortaya. İki adam var. Adam ortaya geldi.
Gel dalalım. Dalalım. Gel abi, adamları dalıyoruz. Bir, bir adam aldım ben.
Aldın mı?
Hı hı.
Gel gel.
Demir kafalık kaçıyor.
Arkadaşlar bu arada e, lag var, lag var bu e, Hunger Games'lerde. E, blok yani itemler kaçıyor böyle. İlerliyor, kaçıyor.
Ben
Zıplaya zıplaya kaçıyor arkadaşlar. Burada sadece yay var. Ne almış? Demir ayakkabı bırakmış.
ok var mı sende?
Pantolon. Ok mu?
Hı hı.
Yok galiba. O biftek falan.
Sen ben de demir balta. Aa, taş kılıç.
Yiyeyim. Bende de taş kılıç var.
İşte o taş kılıç sana geldi. Aa, taş kılıç bana geldi.
Bende de var.
Bende de var.
Bende de var ama.
Bende de var ama.
Ha bende de var.
Var mı lan?
Bende yok. Salih kafalığı bana versene kardeş.
Yok ya. Kendi eşyanı kendin bulacaktın oğlum.
Hadi kardeş.
O kadar kendim kafalığını bana versene kardeş.
Oha adam ne yapmış çöpleri. Adam gelirse valla bizi keser ikimizi.
Ben bok tuzağı yapacağım bu chest'e.
Küfür. Argo kelime yok.
Hani Ahmet.
Argo kelime yok. Argo kelime yok Salih.
Ha, tamam.
Bir daha seni videoya koymam lan. Bir daha seni videoya koymam.
O çok acıktım zaten, vurma. Vurma.
Şu büfteyi yiyeceğim ben. Ya abi vurmasana.
Tamam tamam. Benim eşyalarıma baksana. Benim, bana bak bana. Bana bak bana. Ben kendimden bakıyorum. Tam benim eşyalarım full o zaman. Kaç boşluğum var senin? Benim üç boşluğum var. Senin üç buçuk. Hadi gel hadi. Gel gel gemiye gidelim.
Dur şu, şu.
Köprü olan yere gittim ben. Köprülü olan yer.
Dur kaçma, ben şu dağa çıkacağım.
Adam var. Gel gel.
Bana ne ya?
Burada güzel itemlar var. Adam var, keseriz.
Tamam.
Şunu buraya alalım.
Abi ben sana vuruyormuş gibi yapayım yumrukla. Tamam mı?
Tamam. Gel.
Ben şimdi spamlayayım. Koş koş adamı öldür.
Oha adam hile. Öldürecek lan. Öldürecek Salih.
Kaç kaç kaç.
Baltası var.
Oo, öldüm öldüm öldüm.
Kaç. Arkadan geliyorum.
Senin için abi bu. Videom için.
Kestim. Salih balta benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yürüyordu. Balta bana, balta bana geldi valla.
Ya abi ya ne şanslı bir adam bu çocuk ya. Abi vurma bak sen de bak abi üç canım var.
İlerlettim.
Vurma.
Ben de yemek kaynıyor. Açtım onu.
Abi benim üç boşluğum var.
Ha.
Evet. Yemek mi kaynıyor sende?
Evet.
Ben şaka var. Ya arkadaşlar yani şey yanlışlıkla böyle arka kalem kullandığım için özür dilerim. Böyle bir içimden geliyor yani arkadaşlar.
Başlıyor başlıyor. Deathmatch başlıyor. Ay benim canım full değil lan.
Beni attı lan.
Attı mı?
Allah.
Kesmeye çalıştım burada.
Hadi abi adam.
İnşallah kazan... Aa, ne oldu lan?
Adam, adam öldürdü.
Ben, ben seni kesmişim ve kazandım arkadaşlar.
Sen beni kesmedin.
Arkadaşlar sekiz dakika olmuş. Neyse ben e, neyse güzel geçti bu bölüm. Güzel olmasa da söylersiniz.
Anam gel bir tane daha çekelim mi lan?
Yok çok uzun sürdü.
Abi ya.
Neyse arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Salih kafa salla. Bak düzgün salla.
Neredesin? Hunger Games'in önüne gel.
Neredesin?
Ha buradasın.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bay bay. Bay bay arkadaşlar.